İlk başta kehribar gibi bir şey tuttum. Bir taş tuttum. Demek ki bir taş almam lazım herhalde. Kehribar taşı. Oh, parmaklarıma şey yapamadım yani. Böyle açıldı. Yıldız oldu kehribar. Ondan sonra yoğun hissettiğim bunlar. Ondan sonra dünyayı tuttum elimde. Onu öyle yaptı mı kafam?
Onu görmedim.
Ama öyle yapmadıysa da kafam hep böyle yani. Böyle gittim, geldim, gittim, geldim. Elim acıyor ya. Elim acıyor. Gerçekten elimi normalde o kadar açabilme şansım yoktur herhalde. Yani şurası acıyor şu anda. Nasıl açtıysam. Ama o anda acı yoktu. O anda hiç acı hissetmedim.
Evet.
Hiç yoktu. Şu anda acıyor. Ve burada herhalde o zaman da aynı hissi duymuştum.
Çalışıyor sürekli.
Evet, burası. O kadar kasmışım ki demek ki bütün sinirler burada kaç kere, evet, böyle kaç kere şey yaptı, aldı yani.
Evet, çünkü omzuna o kadar çok yük var ki omzunda, evet.
Bu değişik alet. Gerçekten değişik bir şey.